Hepinize merhaba. Bugün birçoğunuzun da bana sorduğu Milli Eğitim Akademisi hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. iki bin yirmi üç puanı olanlar akademiye dahil mi? iki bin yirmi dört puanı olanlar ne yapacak? E, iki bin yirmi beşte sınava girecek olanlar nasıl bir yol izlemeli? Bunlar hakkında konuşalım. Öncelikle olağanüstü bir karar çıkmazsa iki bin yirmi üç puanı olanlar Milli Eğitim Akademisi'ne kesinlikle dahil değiller. Onlar şu anda sadece mülakat sonuçlarını bekliyorlar. Ona göre inşallah atamaları olacak. iki bin yirmi üç puanı olanlar bekleyecek şu anda mülakatların sonuçlarını. iki bin yirmi beş puanı olanlar çok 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 yüksek ihtimalle, e, akademiye dahil olacaklar. Peki iki bin yirmi dört puanı olanlar ne yapacak? Şu an için eğer iki bin yirmi dört puanı olanların ataması bir Eylül iki bin yirmi beşten sonrasına kalırsa onlar da Milli Eğitim Akademisi'ne dahil olacaklar. Milli Eğitim Akademisi bir Eylül iki bin yirmi beşten sonra atanacak olan öğretmenlerimiz için geçerli olan bir akademi. Bu akademi eğer eğitim fakültesinden mezunsanız üç dönem, diğer fakültelerden mezun olanlar için mesela edebiyat, onlar için dört dönem olacağı şeklinde konuşuluyor. Milli Eğitim Akademisi'nde öğretmenler eğitim alırken bir yandan yaklaşık yirmi üç bin T L bir maaş alacaklar. Milli Eğitim Akademisi'ne girerken belli bir mülakat olmayacak. Bu da akıllara şunu getiriyor. Çok az miktarda öğretmen alınacak. O alınan öğretmenlerse mülakata girmeden sadece Milli Eğitim Akademilerine girecekler. Daha sonra da belirlenen kriterleri sağladıkları takdirde üç dönem veya dört dönem sonra atamaları gerçekleştirilecek. Milli Eğitim Akademisi'nden geçmenin de kriterleri olacak. Bazı sınavlar uygulanacak. Öğretmenlere kimlerin eğitim vereceği konusu açıklığa kavuşturulmadı. Bu sanırım bir Ocak iki bin yirmi beşten sonra belli olur. Çünkü Milli Eğitim Akademileri bir Ocak iki bin yirmi beş itibariyle kurulacak. Milli Eğitim Akademileri otuz büyük şehirde kurulacak. Eğitim Akademisi'nin hedefi daha nitelikli öğretmenler yetiştirmek. Bu üç dönem, dört dönem eğitim gördükten sonra üç yıl sözleşmeli olarak daha sonrasında kadroya geçmek şartıyla öğretmenlerin atamaları yapılacak. Yeni gelenlerin eskilerden öğrenecek, eski gelenlerin yenilerden öğrenecek çok fazla şey olduğunu düşünüyorum. Şu anda böyle düşünelim. Belki ilerideki günlerde farklı kararlar alınır. Bazen değişimlere gerçekten ayak uydurmakta zorlanıyoruz. Umarım öğretmenler, öğrenciler ve toplum için en hayırlısı olur.